Bana emanet edilen bu kavuğu Rasim Öztekin'e devretmekten gurur duyuyorum. Tiyatro çok cazip bir iş değildir. Altan Erbulak derdi ki tiyatroculuk çok kolaydır. İlk otuz altı yılı zordur. Ondan sonra emekli oluyorsun zaten. Tiyatroculuk yeni kuşaklara cazip gelmiyor. İzleyici de biraz kopmuş durumda tiyatrodan. Dolayısıyla önümüzde Türk tiyatrosunun durumu gerçekten zor. Oradan kavuklu çıkar mı çıkmaz mı bilemiyoruz. Gönlümüz ister ki Rasim'inki de. Evet, biri çıksın da Rasim de ona devretsin. Gelenek sürsün isteriz. Ama bu konuda çok umutlu değilim. Ayrıca ben yirmi yedi yıldır kime vereceksin, niye vermiyorsun, mezarıma götüreceğim sorularıyla da karşı karşıyayım. Bu gece rahat uyuyacağım. Rasim düşünsün. <laughs>